Tamam.
Sevdim sevdim eller aldı, anam o da bana zor geliyor. Ben sevdim de eller aldı hain, o da bana zor geliyor. O da bana zor geliyor. El eli gülüm el eli, kız vallah bakışların beni deli ediyor. Her kapıya da kul ediyor. Kaşları bana kalem kalem, aman anam param yok ki verem alana. Ben bu köyde nasıl duranam, yakın yolum uzak oldu, yaradana kurban olanam. Eleyli gürcüm eleyli, kız vallah bakışların beni bu yıl deli ediyor. Her kapıya da kul ediyor. Su gelir dene dolan dolana, dolan da gel kız kölen olana. Başındaki o yazmanın soysuz bir dolamı da ben olanam. Geçti güzel el eylemene, el eli gülüm el eli, Ali vallah derdin beni deli ediyor. Her kapıya da kul ediyor. Yeter lan. Aklıma gelmiyor, aklıma gelirse çok da.
Arguvan'ı bilmiyorum, onu da söylesene.
Ne?
Tamam, Arguvan.